Bugün siz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte em,
Minecraft oynuyoruz kalpli modda, hadi odun kazalım.
evet.
Şurada ağaç var, onu ben alacağım.
Ben de şeyleri alayım. Em,
Aa dur, tohum geldi. Tohumu ekiyorum.
tamam.
Ektim.
Sen ekerken ben kazıyım.
Ektim.
Tamam.
Ağaçtan düşen tohumları alayım mı?
Al. Mete, bugünkü amacımız bir sürü demir ve Mete artık korkmuyoruz. Artık biz madene iniyoruz. Tamam mı?
Evet, amacımız demir bulmak.
Evet, artık korkmuyoruz arkadaşlar. O bakın şöyle demeyin. O YouTuber'lar ee, böyle madene gidiyor, oyunu bitiriyor. Bunu demeyin. Biz de bitirmeye çalışacağız. Bitiremeyeceğiz o kesin ama madene gideceğiz o kesin.
Arkadaşlar biz o kadar da pro değiliz. O yüzden bizle dalga geçmeyin.
Evet. Ama sizin için yapıyoruz.
Sizin için deneriz.
Yani
Denemek iste istiyorsanız yap.
aa, ya ne vuruyorsun ya?
Özür dilerim.
Ben gideceğim.
Neden?
Çünkü sen bana vurdun. Neyse şurada bekleyeyim. Neyse ben şu ineği öldüreceğim.
Sen yemek topla.
Tamam. Sen de bize ev yapmaya çalış.
Çok az odunum var.
Olsun.
Dört tane odunu ne kadar odun yapabilirim? On altı tane.
Ben yapayım mı odun?
On yapabiliyorum. On altı tane odun yapamıyorum.
Patron yapayım mı? Patron diyorum bir de. Yapayım mı?
Hayır.
Tamam yapmıyorum.
Yemek
Neredesin lan? Ha oradasın.
üstünden kazacağım. Bütün odunlar sana mı geliyor, bana mı geliyor?
Bilmiyorum.
Şimdi mi kazıyorum?
Ya neden? Ya vurma vurma.
Tamam. Ben de on altı tane odun var. Odunlarını bana at.
Bende doksan iki tane.
Dur şu ineği öldüreyim. Hadi ver.
Dur kazıyorum.
Beyaz odun mu toplayalım, siyah mı?
Siyah. Neredesin? Mete, birbirlerimizden ayrılmayalım. Hep ayrılıyorsun benden.
Sen or sen de odun kaz. Burası ağaç cenneti.
Kasıyorum zaten.
Ne?
Kasıyorum.
Burası ağaç cenneti.
Biliyorum. Zaten dünyadaki her yerde ağaç var.
Bazı yerlerde az var.
Bir mısır yok. Ay, bir çölde yok.
Ya
Arkadaşlar sizden bomba bir like bekliyorum. Demiş miydim daha önce?
like butonunu kırın.
Evet, kırın arkadaşlar. Bir milyon like olalım bir kere. Daha on bin olamadık.
Evet.
Ya da bin. Bin olalım bari arkadaşlar.
on bin olmayalım da bin olalım.
Ama ama on bin ya da bin.
O yüzden like butonunu kırın.
Arkadaşlar bir günde artık bir milyon like gelsin lütfen.
Bir günde çok fazla like gelsin ne olur.
Evet. O kadar emek veriyoruz. Neyse.
Bu kadar odun yaptım.
Umarım siz de like atmayı, abone olmayı unut unutmazsınız.
Odunlar yetecek bence. Çok fazla odun var. Nerede?
Mete, bizim taş toplamamız lazım. Bana taş kaz...
Dur.
Ay, bana şey kazma yap.
Dur yapacağım.
Ben de o sırada boş boş durmayayım, şey yapayım, odun kazayım.
Kazmana gerek yok. Çok fazla odun burada.
Olsun.
Çubuk yapıyorum ben.
Tamam, sen bana şey yap. Sen kendine ve bana em, gerek çek.
Crafting table yapıyorum.
Tamam, yap.
Kılıç, kazma.
Arkadaşlar bir gün em, Mete'yi trolleyeceğim Minecraft'ta ama nasıl trollesem diye düşünüyorum.
Ya yapar ya, hayır.
Hayır. Olmalı, like gelmeli arkadaşlar.
Oy, bence trolle.
Bu videoya çok like gelirse Mete'yi trolleyebilirim.
Arkadaşlar bu videoya çok like gelirse Alpar, Alpar trollemesine izin vereceğim.
Tabii çok like gelirse. Sen de bir gün beni trollersin artık. Sessizce.
Şimdi de trolleyebilirim kılıçla.
Hayır. Zaten ben o zaman troll olmaz ki, savaş olur.
Al kazmanı verdim.
Ben
Kılıcını verdim. Kılıcı şurada.
Hadi gel madene gidelim.
Taş toplayalım demek istedin. Şu an maden için çok az güçsüzüz. Dur Mete. Crafting table'ı alacağım. Aldım.
Belki. Bizim maden, bizim mağara bulmamız gerek.
Şuralarda bir yerde vardı. Köy bulalım daha iyi ama.
Direkt mağara köysüz de yapabiliriz.
Köy değil. Aynen. Ya da arkadaşlar bugün köysüz yapalım.
Acil bize yün lazım. Çünkü yatak yapacağız.
Asıl bize yemek ya lazım.
E, yemek de lazım. Yolda giderken inek görünce yemek. Burada bayağı bir taş var.
Aa, hayır. Ee, dört kalbim kay- kaldı. Mete dört kalbim kaldı. Öleceğim. Neyse ölmedim en azından.
Hayır. Çok güzel.
Senin kaç kalbin var? Ve sen neredesin daha önemli.
Alpar. Neden atladın?
Atlamadım, düştüm. Sen de ölüyorsun bazen.
Ben burada taş kazıyorum.
Tamam sen yap, ben de seni bulmaya çalışayım.
Baya çok fazla mı kazıyım?
Arkadaşlar öldüm.
Ama eşyalarım var.
Evet bu da güzel.
Çok fazla mı kazıyım o taş?
Kaz işte.
Crafting table kaldı sende ya.
Seni görüyorum en azından.
Adımı görüyor.
Bu maden.
Ya aga be. Şurada tam zombi var.
Gördüm seni.
Balık.
Gördüm seni.
Sudan atla.
Su yok ama.
Daha fazla ilerle su olacak.
Zombi görüyorum sadece.
Hayır eğil. Ver bir tabletini bana. Ver tabletini bana.
Kim? Eğildim. Arbi.
Hayır bak. Bana ver tabletini ben yaparım. Bana ver tabletini ben yaparım. Bana ver tabletini Alpar. Ben biliyorum.
Tam şuralara atlayacağım. Yavaş yavaş ineceğim. Böyle. Evet. İyiyim bence.
Taktik. Tak.
Nasıl taktik ama?
Crafting table arkadaşlar.
Seni görüyorum. Mete seni görüyorum.
Canım biraz gidiyor. Buradan aşağı ineceğim. Görüyor musun?
Görüyorum.
Tamam.
Hem taş toplamış olursun değil mi?
Evet.
Benim kaç tane taşım var? on üç tane taşım var.
Ah! Düştüm. Ama neyse.
Kaç canım var? Gel sana birazcık sana crafting table'ı ver mi? Ver.
Koydum. Mete şimdi bu kas şeyleri atalım. Bilirsin.
Kaskları mı?
Kask ne alaka?
Heh, şeyleri doğru.
Noob şeyleri atalım. Noob diyorum bir de.
Kötü şeyleri atalım.
Evet. Sen bana şey ver. Gereksiz eşyanı ver. Yani kötü olan eşyanı ver.
Tamam dur veriyorum. Al, al.
Tamam. Aldım. Bir tanesini aldım ama. Hadi at.
Ee, dur yapıyorum.
At dediğim. Gereksiz aç eşyanı at. Tamam. Ben gereksiz eşyaları şuraya attım dostum.
Tamam.
Arkadaşlar bugün e, bir tane uzun video yapmış olabiliriz. Çok uzun olabilir bu video. Mete ben kömür topluyorum.
Topla topla, ben de kendi... Sende taş şeyler var mı?
Var. Başka kömür yok. Şuraya gideyim, belki vardır.
Kömür ala. Arka envantere bir şeyler atıyorum.
Tamam da senden... Tamam da sen...
Bana, bende iki tane kazma oldu.
Gece oldu. Mete. Dur Mete, senin kazman benim elimde.
Hayır, bende kazma var.
Al. Oraya attım.
Bende kazma var. İki tane var. Yani yanlışlıkla bir tane kazma yaptım.
Olsun, yedek olur.
Tamam.
Korkmaya başlıyorum. Mete acil gündüz yapman lazım. <gasps> Yukarıda creeper var. Anam. Yapıyor mu? O.
Yaptım. Crafting table'ı almayı unutmuş.
Lütfen. Tamam, sen al. Benim kendimi korumam lazım şu an.
Ben de korurdum ama neyse, yanıma gel.
Korkuyorum. Bir de bizim meşale yapmamız lazım. Odun var mı?
Odun var.
Kömür de ben topluyorum. Tamam. O zaman meşale yapabiliriz. Ama azıcık kömürümüz var. Çok az. Aa, burada da kömür varmış. Güzel.
Aa, kapı açılmış. Adam
Ne zaman açıldı o kapı ya? Neyse.
Şu, şu karanlık yere gitmeye başlıyorum.
Hayır. Mete crafting table'ı bir yere koy. Mete, Mete, Mete. Crafting table. Tamam. Dur, sen crafting table'da bir şey yapma.
Tamam, odun vereyim sana.
Ben dört tane meşale yaptım. Gerek yoktu. Dört tane meşale. Burada hiçbir şey yokmuş.
Kır o zaman meşaleyi.
Evet. Boşuna mı geldik ya?
Diğer taraf.
Mete dur. Crafting table.
Tamam.
Bekle. Tamam geliyorum. Yanıma gelmeme, gelmene gerek yok. Abi hiç demir bulamadık. Hiç de büyük maden değil. Mete gel.
Yanıma gelsen.
Gel.
Tamam.
Ay. Olmuyor ki böyle.
Bu eşyaları almadan bizim şuraya geçmemiz.
Aynen.
Şuradan
Bekle. E?
aldım. Yanlışlıkla.
Olsun at.
At.
<gasps> Arkadaşlar nefesimi tuttum. Hop, bup, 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 bup. Geldim, geldim. Kömür, kömür, kömür oldu da. Kömür cenneti. Cenneti diyorum bir de. Cehennemi deseydim tam olurdu. Şaka olmazdı. Mete kömür var, bekle. Kömürleri alalım. Mete.
Dur bir tane kömür gel.
Mete sen biraz biraz hızlı mı gidiyorsun? Hatta çok mu hızlı gidiyorsun?
Çünkü koşmaya bastım. Bir tane kömür aldım.
Oh sonunda çimenlik. Abi
Beni bekle.
maden diye ne dedik ama ya?
Bir şey soracağım. Bak buraya gel bak.
Ne?
Lapis var.
Lapis. Tamam sen al ama nasıl alacaksın?
Lapis derken o mavi şeyler.
Ya biliyorum Mete lapisin ne olduğunu. Sanki Minecraft'ta hayatımda hiç oynamadım. Alamayız ki lapisi.
Neden?
Çünkü alamayız. Çünkü evet.
Suyun içinde çünkü. He.
Çünkü alamayız. Çünkü suyun içinde. Abi bizim acil maden bulmamız lazım.
Yemek de bulmamız gerek.
Bende bir sürü yemek var. Mete ondan yemek gelmez ki. Ben sana veririm ayrıca.
Bu ne ya?
Ben sana veririm.
Hadi.
Üçünü sana vereyim. Üçünü de kendime.
Bende dört tane yemek var.
Bende de dört tane var.
Aa, domuz. Domuz gördüm.
Yalnız bunları pişirmemiz lazım. Yoksa zehirlenebiliriz.
Tavuk eti. İnek.
Ama tavuktan daha çok zehirleniriz. Ay, tavuktan zehirlenirsek ben neden tavuğu aldım ki?
Pişiri, pişirdiğimizde zehirlenmeyiz.
Evet. Diğer...
Koşamıyorum, acil yemek lazım.
E, ye. Ben mi sana vereceğim? Zaten ben sana verdim. Vermedim mi?
İnek. Şimdiki amacımız yemek.
Evet.
Arkadaşlar şimdiki amacımız yemek bulmak.
Evet.
Benim altı tane inek, inek etim var.
Oha! Nasıl o kadar aldım? Biraz ben alayım ya. Benim sıfır tane. Şaka yapıyorum.
Şaka yaptığını duyuyorum bu arada.
<laughs> Ama az var. Ta- Ay yine tavuğu öldürdüm.
Fırın yaparız.
Neyse madene gidelim. Ben de maden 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 diye tutturdum.
Madende dört tane demir al.
Aa maden. Biz buradan çıktık zaten. Evet buradan çıktık zaten.
Dört tane demir al. Allah, demir diyorum ben de ya. Ta, taş. İ, iki tane inek gel.
Gelmeyeceğim.
Bak bu kadar, bak onun olmasına çok az kaldı.
Ya anne. Şey yapıyoruz. Video çekiyoruz.
Domuz gördüm.
Met.
Dışarı çıkmıyoruz.
Hayır gelmeyeceğim. Biz Mete ile evde kalalım.
Neredesin?
Ormana bak.
E, adını görüyorum.
Görüyor musun? Buradayım. Maden bulmamız lazım abi ya.
Domuz gördüm.
Ya böyle bir şey olmaz abi.
Neredesin?
İsmime bakarsan görürsün.
Tamam, ismini görüyorum. İsmine doğru geliyorum aslında, gelemiyorum.
O ne demek Mete? Ben maden bulmaya çalışıyorum sadece.
Bekle, geliyorum.
Bekliyorum. Beklemiyorum.
Çocuklar hadi gelin ayakkabılarınızı giyinin. Bırakın tabletleri. Nereye gidiyoruz tam olarak? Bizim siteye, künefeciye derseniz künefeciye, parka. Ay gelmiyorum ben o zaman. Sen bilirsin.
Geldim.
Arabayı da bir saat vakit geçirmek istemiyorum.
Gel Mete.
Sen ne diyorsun Selda?
Burası iyi maden. <gasps> Ya Mete.
Gerek yok yani, burası da güzel.
Sen bir anda kayboldun ki. Ben senin bir tane birisini gördüm. Bir anda kayboldu o kişi. Senin bir kere yanındaydım. Bir anda ormana kayboldun.
Hadi çocuklar yürüyün.
Işınlandın yani.
Neyse arkadaşlar.
Videoyu bitiriyoruz.
Bugünlük bu kadar yet.
Bay bay.
Bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ve bay bay.